Bir bacımız demiş ki, hocam bir mezhebe tabi olmamız gerekir mi? Biz ihtilafa düştüğümüz meselelerde ilmimiz olmadığı için hangisi ile amel edeceğimizi bilmediğimiz durumlarda nasıl davranacağız? Şimdi kardeşlerim, bir Müslümanın bir mezhebe tabi olmak gibi bir zorunluluğu yoktur. Böyle bir mecburiyet yoktur. Mezhepsizlik dinsizliktir diyen dinsizler de kendi kafalarından bir din uyduran insanlardır. Yani bir insan illaki bir mezhebe tabi olacak, illaki bir mezhebe uyacak diye bir kaide söz konusu değildir. Karıştıran bir sorun var. Hayızlı kadın Kur'an'a dokunup okuyabilir mi? Bu konuda mezhep imamlarının okunmayacağına dair fetva verdiklerini biliyorum. Siz de dokunup okunabileceğine dair fetva veriyorsunuz. Sizin deliliniz nedir? Bunları Allah rızası için açıklar mısınız? Şimdi mezhep imamlarının umumen hayızlı kadının Kur'an okunmayacağına dair fetva verdikleri doğrudur. Sadece umumen dememin sebebi şudur: İmam Malik'e göre hayızlı bir kadın Kur'an öğreniyor veya insanlara Kur'an öğretiyorsa, bizlerin de hayızlı bir insanın veya cünüp olan birinin Kur'an'a hem dokunabileceğini hem de okuyabileceğine dair böyle inandığımız, bu da doğrudur. Peki delilimiz nedir? E bunu söylesek Allah'a mekan isnat etmez miyiz? Allah mekandan münezzeh değil midir? Nerede elinde bu konuda bir ayet mi var Allah mekandan münezzehtir diye? Elinde bu konuda bir hadis mi var Allah mekandan münezzehtir diye? Sahabelerden bir tanesinin sözü mü var Allah mekandan? Biliyorsunuz Müslümanların akidesi, Allah'la ilgili Müslümanların akidesi bellidir. Allah nerededir? Allah semadadır. Allah nerededir?
Ya başkasına soruyoruz diyor ya mezhebe efendim uymak şart değil. Tamam. Bir mesele oldu. Sen bunu nasıl biliyorsun? Baktım çıkarttı bir kitabı. İbn Teymiye'nin fetavasından bana cevap veriyor. Dedim ya bak sen İbn Teymiye'den cevap aldın. Ben de İmam-ı Azam'dan almışım. Ya da İmam Şafii'den almışım. Sen de taklit ettin. Eğer taklit caiz değilse sana göre sen de taklit ediyorsun. Taklit etmesen bu sefer senin mutlak müçtehit olman lazım. Her meseleyi senin bilmen lazım. Sen bilebiliyor musun? Bunlar sadece gevezeliktir. Mezhebin dört oluşundan tamam sen rahatsızsın. Mezhepler böyle çoktur. Dörttür mezhep. Ama herkes kendi aklına göre mezhep verecek. Yüz milyonlarca mezhep meydana gelecek. Yani dördün çokluğundan şikayetçisin, yüz milyonların meydana gelmesinden şikayetçi değilsin.
Bu da mantık değil. Burada bir art niyet vardır. Mesele İslam'ın en güzel bir şekilde yaşanması ise ilmin yolu budur. Yüzyıllardan beridir İslam alimleri usul ilimlerini belirtmişler, tasnif etmişler. Hadis usulü, fıkıh usulü, tefsir usulü, kavaidül akaid ve bunlar güzel bir seviyeye gelmiş. Yani şimdi sen tıp ilminin belli bir seviyeye gelmesi için yıllarını veriyorsun ya da yıllarını veren insanlara tabi oluyorsun. İslam şeriat ilminin meydana gelmesi, biraz daha insanları anlayabilmesi, İslam hukukunun meydana gelmesi için sen şimdi mezhebe tabi olmadan nasıl bir devleti idare edeceksin İslam hukuku olarak? Bunu nasıl idare edeceksin? Hangi akla göre idare edeceksin? Sen böyle diyeceksin, diğeri şöyle değil, şöyle diyecek. Ha, ilmi delillere dayanan fetva, fakihlere ihtiyaç var o zaman. Şöyle bir kurnazca soru soruluyor. Sen mezhepçi misin, mezhepli misin? Ya mezhepçilik, mezhepçilik yanlıştır. Mezhepçi demek, kendi mezhebinden olmayanı tekfir etmek, başka bir dinde saymak demektir. Ama mezhebe tabi olmak, evet. Mezhebe tabi olmak, ilme tabi olmaktır. Mezhep bir ilimdir, bir ilmi usuldur, bir ekoldur ekol. Ya, ekola tabi olmadan, ben şimdi usulü bilmek şudur. Okyanusa giriyorsun. Bir deniz, bir gemiyle gidersin. O geminin rotası olur, onun pusulası olur. Ona göre hareket edersin. Yok rastgele okyanusun içerisinde dolaşıp durursan helak olursun. Fırtınaya da tutulursun. Yolunda kaybedersin, bulamazsın. Ya bunlar yol, yol. Mezhep neymiş? Yol. Mezhep demek kelime manasıyla yol demektir. Ne yolu? Amel etmenin, İslam'ı iyi yaşamanın yolları demektir. Onlar yol. Edilecek yoldur. Mezhepleri takip etmeyen kimselerin hayatlarına bakıyoruz. iki yüz yıldan beridir, yaklaşık olarak iki yüz iki yüz elli yıldan beridir bu şeyler ortaya çıkmış. Bu insanların hayatları tağuti sistemlere hizmetle, İslam aleminin içerisinde tefrika meydana getirmekle geçmiştir. Evet, bunu söyleyebiliriz. Cemalettin Afgani de öyle, Reşit Rıza da öyle, Muhammed Abduh da öyle, öteki bugün onları takip edenler de öyle.
Hatta diyebiliriz Muhammed bin Abdülvahhab da öyle İngilizlerin oyunlarıyla Osmanlı'yı yıkmaya çalışması. Mesela oydu. Her şey bid'at bid'at derken sünnetleri de bid'at dediler. Birçok sünneti de bid'attan saydılar. Onun için Zahidül Kevseri diyor, la mezhebiyye kantaretun la diniye. Mezhepsizlik dinsizliğin köprüsüdür diyor. Dinsizliğe doğru götürülüyor. Bugün mezheplerin ehemmiyetini ortadan kaldırmaya çalışmak, deizme yol açmak demektir öte taraftan. Neredeyse daha sonra peygamberin rolünü ortadan kaldıracak. Yani mezhep taassubu yok. Biz diyoruz ki ehil olan müçtehitler, biz sadece abileri kalmadığı için unutulmuş. Ama bugün yeryüzünde dört tane büyük mezhep vardır. Amelde dört tane büyük mezhep vardır. Mezhep müçtehitlerini adam diyor ya diyor İmam-ı Azam diyor Sahih Buhari'yi okumuş mu? Ya bu cehaletin, zır cehaletin kendisidir. Bir defa İmam Buhari İmam-ı Azam'dan yüz otuz sene sonra yaşamış ya. Hadisler, ayetler, tefsirler İmam-ı Azam'dan beri bu tarafa geliyor. İmam Buhari'ye doğru geliyor. İmam Buhari'den gitmiyor oraya. O müçtehitler zaman bakımından da mekan bakımından da Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme daha yakındılar. Düşünün, İmam-ı Azam tabiindendir. seksen tane sahabe-i kiramla görüşmüştür. seksen tane sahabe-i kiramla. Sahabe ne demek? Peygamberle yaşayan demektir ya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle yaşamış. Herhalde İmam-ı Azam onlarla konuşurken bir ticaretten bahsetmiyordu. Havalardan, sulardan bahsetmiyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaşantısını öğreniyordu. Onu takip ediyordu. Şimdi İmam-ı Azam mı senden hadisi öğrenecek? Yani insaf. Sonra müçtehitler birbirleriyle savaş etmemişler. İmam-ı Azam Medine'ye gider, İmam Malik'in evinde aylarca kalıyordu. Aylarca İmam Malik'in yanında kalıyordu. Her ikisi de mutlak müçtehittir. Birbirlerine karşı olan saygıları. İmam Şafii, İmam Azam'ın e, hakkında ne güzel şeyler söylemiş. İmam Malik, İmam-ı Azam'ın vefatını duyduğu vakit İslam alemi büyük bir alim kaybetti diyor. Yani. Onlar birbirlerine karşı saygılıydılar. Bugünküler gibi cahil, saygısız değillerdi.
Bir hak yolumuz daha var.
Hak mezhep. Mezheplerin sayısı çok. Hak mezhep var, batıl mezhepler var. Bu mezhepler neymiş? Bunları kaldırmak lazım. Müslümanları birbirine düşürüyor diyenleri görürsünüz. Onlara sorun. Mezhep nedir? Neyin nesidir? Sebebi nedir? Niye çeşitlilik oluyor? Anlayış farkları oluyor. Nereden geliyor bu? Efendim, peygamber devrinde var mıydı mezhep? Evet, peygamber devrinde de mezhep vardı. Peygamber devrinde de mezhep vardı. Belki hiç duymamıştınız bu ifadeyi. Ama peygambere soruluyor ve mesele olduğu yerde hallediliyordu. Müslümanlar, sahabe, ashab kendi aralarında ayetten ve peygamber sözlerinden farklı manalar anlıyorlardı. Farklı manalar gerek ayette gerekse peygamberin sözlerinde farklı manalar anlıyorlardı. Ne oluyordu? İhtilaf çıkıyordu. Anlayış farkı ortaya geliyordu. İşte bu mezhep. Peygamber ortada. Peygamberin devrinde mezhep vardı. Ama o mezhep, o ayrılık, o ihtilaf sürüp gitmiyor. Gidiyorlar peygambere müracaat ediyorlar. Diyorlar ki bu ayetten bizim anladığımız bu, karşı tarafın anladığı o. Senin şu sözünden bizim anladığımız bu, karşı tarafın anladığı bu, ne buyrulur? O da diyor ki doğrusu budur. Ne oldu? Fark ortada kalmadı. Dolayısıyla mezhep meselesi de ortada kalmadı. Bugün de peygamber ortada olsa hepimiz gider müracaat ederiz. Her mezhep sahibi gider müracaat eder. Hangisi isabetliyse onun cevabını alır, alırız ve iş biter. Peygamber gitti. Eshab geldi. Eshab kaldı ortada. Eshabtan her biri hemen hemen birer müçtehit. Ayetlerden ve hadislerden hüküm çıkarma gücüne sahip. Ayetlerde ve hadislerde Cepheler var, yönler var, farklı yönler var. Bir ayet o manaya da geliyor, bu manaya da geliyor. Mesela vel mutallakatu yeterabbasne bi enfusihinne selasete kuru. Boşanmış kadınlar kendi kendilerine, yani yeni kocaya gitmeden önce üç kuru beklerler. Üç kuru iddet beklerler. Ne demek kuru? Kuru kelimesine iki manaya geliyor. Birbirine zıt iki manaya geliyor. Kadının namazsız hali, kadının temiz hali. Buyurun. Hangi manayı vereceksiniz? İki manaya da geliyor. Kuru kelimesini lügate, sözlüğe baktığınız zaman iki manaya geliyor, birbirine ters. Hangi manayı vereceksiniz? Allah diyor ki üç kuru bekleyecek. Peki üç adet mi bekleyecek? Namazsız hal mi bekleyecek? Yoksa üç temiz hal mi bekleyecek? Buyurun. Yeni müçtehitler, bunlar, mezhebi çok görenler, gelin işin içinden çıkın, yol gösterin bakalım. Çıkamazsınız. Ne olur? Ne olmuş? Hanefi uleması kuru kelimesine kadının adet hali manasını vermiş. Şafii uleması temiz hali manasını vermiş. İşte çıktı. Şafii görüşüyle, Şafii içtihadıyla Hanefi içtihadı arasında çıktı bir fark. Buyurun. Ayetten geliyor bu. Çünkü ihtilaf, ihtilaf ilmin şanındandır. Bazı ilmi meseleler, bazı ilmi meselelerde öyle tabirler vardır ki o manaya da gelir, bu manaya da gelir. Buyurun. Ne, ne yapacaksınız? İlimden geliyor bu. Kaynaktan geliyor bu. Binaenaleyh mezhep ilmin şanındandır. İhtilaf nerede varsa orada mezhep vardır demektir. Binaenaleyh efendim, şu mezhepler neymiş? Peygamberin zamanında mezhep mi vardı? Diyenlerin sözlerine kulak vermeyin. Onlar ya mezhebin ne demek olduğunu bilmiyorlar ya da maksatla konuş, maksatlı konuşuyorlar. Evet, demek ki Peygamber devrinde de mezhep vardı. Fakat müracaat edildiği takdirde ihtilaf ortadan kalkıyor ve mezhep diye bir şey kalmıyordu. Ama sahabe devrinde var. Tabi'in devrinde var. Büyük imamlar devrinde var.
Ta dördüncü asra kadar İslam büyükleri ayetleri ve hadisleri kılı kırk yararcasına incelemişler. Çok yerde ittifak ettikleri, söz birliği, içtihat birliği yaptıkları halde bazı meselelerde de ayrılık, farklılık arz etmişlerdir. Dördüncü asra kadar gelmiş. Ve iş bitmiş elhamdülillah. Dördüncü asra kadar müçtehidin-i izam efendilerimiz, o işin mütehassısları, o işin erleri, İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, İmam-ı Ahmet, İmam-ı Hanbeli gibi zatlar ve benzeri zatlar ne yapmışlar? İnsanoğlunun kıyamete kadar diyeceğim, kıyamete kadar muhtaç oldukları meseleleri, hayat meselelerini, ibadet meselelerini, devlet meselelerini, helal haram meselelerini kılı kırk yararcasına inceleye, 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 ayeti, hadisi süzgeçten, süzgeçten geçire geçire neticeyi ortaya koymuşlar. Elhamdülillah, önümüze bir mesele, bir hadise geldiği zaman kafamızda yoksa ne yaparız? Kütüphanelere, kitaplara müracaat eder ve o meselenin cevabını o kitaplarda buluruz. Buyurun. Geçen Ankara'dan bir doktor geldi. Genç bir doktor. İhtisas yapmak üzere. Bizimle görüşmeyi arzu etmiş, merkeze geldi. Dedi ki, hocam dedi, bugün üniversite gençliğinde bir fikir gelişiyor, oluşuyor. Diyorlar ki, edille-i şer'iyyenin, yani şer'i dört delilin, kitap ile sünneti nazarı itibara alıp, icma ve kıyası lağvetmek lazım. Onlardan vazgeçmek lazım. Delil iki. Kitap, sünnet, yani Kur'an ile peygamberin sözleri. İcma, icma ümmetle kıyasi müçtehidine artık ihtiyaç yok. Onlar devirlerinde geçerli idi. Yeni yeni kıyas oluşturmak lazım gelir.
Biraz da ağır konuştum. Dedim ki onlar halt etmişler. Hocam dedi, bunlar üniversite talebesi. Fikri ve ilmi kafaları gelişmiş. Beni dinle dedim. Bunlar değil. Üniversite talebesi olan bunlar değil. Bunların hocaları da, hocalarının hocaları da, hocalarının hocaları da bu sözü söyleseler alacakları cevap budur. Hatta Akşemseddinler, Molla Hüsrevler, İbni Kemaller, Molla Fenariler ve benzeri alimler de, ülema da ki bunlar ilmin zirvesine yükselmişler. Eserler vermişler. Eserleri asırlarca medreselerde ders kitabı olarak okunmuş. Böyle olmalarına rağmen bunlar böyle bir iddiada bulunsalardı, onlara vereceğimiz cevap, bunlar ya İslam'ı bilmiyorlar, şeriatı bilmiyorlar ya da maksatlı konuşuyorlar. Git onlara söyle. Kimmiş üniversite gençliği ya? Ne okumuş? Kaç paralık ilimden behresi var? on iki ilmi tahsil etmiş mi etse bile. Misal verdim işte. Akşemseddin, Molla Hüsrev. Bunların her biri birer dahi. Böyle olmalarına rağmen kendilerinden önce gelmiş ve geçmiş müçtehidin İzam efendilerimizin tespit ettiği, çizdiği, programladığı çerçevenin dışına çıkmamışlar. Çıkma cesaretini gösterememişler. İşte Bediüzzaman, Bediüzzaman merhum eli öpülecek bir şahsiyet. Kur'an'ı Kur'an'ı tefsir yolunda cidden mahirane bir nüfuza sahip. Böyle olmasına rağmen sorun, Bediüzzaman Hazretlerinin mezhebi neydi? Şafii'ydi diyecek. Kendine sorun. Belki kendisinin arkasından gidenler bunun idraki içinde değillerdir ama kendisine sorun, kendi eserlerinde gördüğümüze göre Şafii mezhebine bağlıdır. Şafii'dir. Mezhepçe Şafii'dir. Bu Hazreti Şafii Hazretleri'nin çizdiği çerçevenin dışına çıkmamıştır. Buyurun.
Ve İçtihat Risalesi vardır, okuyun. Bediüzzaman'ın İçtihat Risalesi vardır. Der ki, bugün dört sebepten dolayı, şey altı sebepten dolayı içtihat yapılamaz. Yapamazsınız işte. Altı sebepten dolayı. Ümmet gazetesinde neşretmiştik o sebepleri de. Binaenaleyh, bugün, yarın ve kıyamete kadar biz o büyük imamların, o büyük mezhep reislerinin çizdikleri çerçevenin dışına çıkamayız ve çıkmaya da ihtiyaç yok. He, o gelen doktor öyle demişti. Hocam dedi, öyle meseleler var ki önümüzde. Eskiden yapılan içtihatlar o meselelere cevap vermiyor. Söyle dedim. Hangi mesele? Müşahhas konuş. Örnek ver. Örnek ver. Dedi ki, Peygamber bir hadisinde kabir ziyaretini yasaklamıştı. Sonradan müsaade etmiş. E mübarek dedim, bu içtihat meselesi değil ki, bu nesih meselesi. Sen içtihatla nesihi birbirine karıştırıyorsun. Peygamber vaktiyle kabir, kabirleri ziyaret etmeyi yasaklamıştı. Bir hikmete binaen, bir tehlikeye binaen. Fakat sonradan o tehlike artık Müslümanlar İslam'ın şuuruna vardıklarından dolayı o tehlikeye bertaraf edilmiştir. Binaenaleyh bundan sonra kabirleri ziyaret edebilirsiniz demiştir. Sonraki sözü ne yapmıştır? Önceki sözünün hükmünü kaldırmıştır. Bu içtihat değil. Bu bir buna nesih der. Siz daha içtihatla neshin ne demek olduğunu bilmiyorsunuz mübarek. Beni dinle dedim bak. Siz ya doğrudan doğruya tahsil edeceksiniz, on iki ilmi tahsil edeceksiniz ki bu meselelerden söz edebilesiniz, içtihat demiyorum. İçtihat yapa, yapasınız demiyorum. Bu meselelerden söz edebilesiniz ya da beni dinleyeceksiniz. Ben, sen doktorsun, ben de hocayım tabiri caizse. Ben de hocayım. Ben doktorluktan ne kadar bilirsem, sen de hocalıktan o kadar anlarsın.
Böyle bir sohbet aramızda geçti ve kalk, kalkarken dedi ki, ben dedi sizi dinlemeden altı aylık malzeme elde ettim. Altı ay bu söyledikleriniz üzerinde duracak. Olur dedi. Olur. Anlamadığın yerler olursa haberleşelim. İlim diye bir öteye geçmeyin. Bilmediğiniz işe karışmayın. Evet, dördüncü asırda artık iş bitmiş. Hicri dördüncü asır. İçtihada daha yerde kalmamıştır elhamdülillah. Müslümanlar içtihat kapısı kapandı diye de bir hava estirilmiş ve öylece kalmıştır elhamdülillah. Günümüze kadar o kapıdan içeri kimse girememiş. İçtihat kapısı kapalı değildir ha, açıktır. Fakat oradan içeri girecek baba yiğit yok. Siz bizim yeni müçtehitlere bakmayın. Onları konuşturan cehaletleri, kara cahillikleridir. İçtihat kapısı kıyamete kadar açıktır. Fakat o kapıdan içeri girecek baba yiğit yok. Erler kalmadı. Alim ulema kalmadı. Bediüzzaman bile diyor olmaz. Esasen gerek de yok. E peki diyor doktor, ya yeni yeni hadiseler ortaya çıkıp hükmü bulunmazsa ne olacak? Olur dedim, olabilir. Pek ender hadiseler olur. O zaman ferdi içtihat değil de içtimai bir içtihat, bir nevi icma mahiyetinde bir içtihat, o meselenin, o hadisenin hükmünü bulur, müzakeresini yapar, bir karara bağlar. Bunun da kolayı bu.